Değerli başkanım, saygıdeğer İl Genel Meclisi üyem, değerli hacılarımız, değerli kardeşlerim, şu anda bir yolculuğa çıkacaksınız. Hayatınızda belki sayısız yolculuklar yaptınız. Ama bu yolculukta elde edeceğiniz sevap kadar hiçbir zaman sevap elde edemeyeceksiniz. Onun için Hazreti Peygamber'e komşu olacak, Allahu Teala'nın misafiri olacaksınız. Bu yolculuğunuzun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Gittiğiniz bu yolculukta, çıkacağınız bu yolculukta Allahu Teala sizi kazalardan, belalardan, her türlü kötülüklerden muhafaza eylesin. Allah'ın misafiri olacaksınız. Allah'ın rahmetine nail olacaksınız. Allah'ın misafiri olmak herkese nasip olmaz değerli kardeşlerim. Bakın bu sene yüzde yirmi kota yaptılar, kota uyguladılar. Belki bir dahaki sene de olacak. İşte siz bu kadar bahtiyar insanlardan, şanslı insanlardan birisiniz. İnşallah orada Allah'a karşı görevleriniz olacak, Peygamberimize karşı görevleriniz olacak, insanlara karşı görevleriniz olacak. Orada bu bilinçle, şuurla hareket etmek zorundayız. Kavga olmadan, gürültü olmadan, cidal olmadan, birbirimizi kırmadan hareket etmek durumundayız. Değerli kardeşlerim, nafile ibadetten tebessüm daha önemli. Allah katında tebessüm etmek, Müslüman kardeşlerimize güler yüz göstermek, orada yapacağınız nafile ibadetlerden daha önemli. Onun için orada tebessümle, güler yüzle, böyle müsamahalı bir şekilde hareket etmek zorundayız. Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i Mekke'den kılıçlarla öldürmek için planlar yaptılar. Peygamberimizi sürmek için bir takım projeler hazırladılar. Onlar Peygamberimizi kılıçla doğramak için planlar yaparken Medine halkı da Peygamberimizi ay doğdu üzerimize diye şarkılarla, güzel ilahilerle karşıladılar. Hazreti Peygamber'i korudular, canlarını siper ettiler, evini muhafaza altına aldılar. Yeter ki Peygamberimize zarar gelmesin diye hareket ettiler. Peygamberimiz için, İslam için, Allah için canlarını siper ettiler. Sizler de orada İnşallah Allah'ın dini için bulunacaksınız. Peygamberimiz için bulunacaksınız. Canınızı siper edeceksiniz. Gerekirse ibadet yapmak için her türlü fedakarlığı gösterecek. Memleketinizi de inşallah düşünmeyeceksiniz. Yani orası ibadet yeri. Orada Allah'ı hatırlama, Allah, orada Allah'ı anma için bulunuyoruz, bulunacağız. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle Cenab-ı Hak hac ibadetinizi dergahında kabul eder. Bizden selam götürün. Memleketimizin huzuru ve sükûnu için, barış için. Memleketimizde anarşi var, kargaşa var.
Değerli kardeşlerim, her türlü fitne fesat var, her türlü oyun var. Onun için de Kabe'yi gördüğünüzde Allahu Teala yapılan duaların kabul olacağını ifade ediyor. Kabe'yi gördüğümüzde memleketimizin sükûnu için, barışı için inşallah dua edelim ve Allahu Teala memleketimize birlik ve beraberlik versin. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Selamlarımızı iletin, Peygamberimize sevgimizi iletin, Kabe'ye muhabbetimizi iletin. İnşallah Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun, yolunuz açık olsun. Şimdi kısa bir dua yapalım, ondan sonra da bitirmiş olalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Kabe'yi tavaf etmek, hac yapmak, kullar üzerinde benim hakkımdır, buyur, hakkımdır buyuruyorsun. Allah'ım bunun için burada toplandık. Hacılarımızı yolcu etmek için burada bulunuyoruz. Bu meclisimizi hayırlara vesile eyle. Ya Rabbi hacılarımızın bu uzun yolculuklarını kısa eyle.
Amin.
Şeytan aleyhillanenin şerrinden kendilerini muhafaza eyle. Şeytana fırsat verme. İlahi Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz adabına riayet edilerek yapılan haccın karşılığının cennet olduğunu ifade ediyorlar. Bu hac ibadetini yapacak kardeşlerimizi haçlarını mükemmel bir şekilde yaparak cenneti hak eden kulları zümresine dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Kabe'ye lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek ulaşmayı, Hacer-ül Esved'i Hazreti İbrahim'in elini öper gibi öpmeyi, Kabe'nin etrafında Hazreti İbrahim Efendimiz gibi tavaf etmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Safa ile Merve arasında sa'i etmeyi, Hazreti Hacer annemiz gibi Hac, Safa Merve arasında sa'i ettikten sonra kana kana su içmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle. Zemzem suyunu içerken ahirette susuzluk çekmemek üzere zemzem suyunu içmeyi de kendilerine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Arafat'ta yalın ayak, başı açık olarak durmayı, Allah'a karşı değil de şeytana karşı olmayı, Allah'ın yanında şeytana karşı durmayı, duruşlarını kontrol etmeyi kendilerine nasip ve müyesser eyle. Mina'da şeytan aleyhillaneyi taşlamayı, beşerin faziletine düşman kesilen şeytan aleyhillanenin karşısında olmayı kendilerine nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hac ibadetini en güzel manada ifa ederek hacı olarak memleketimize dönmeyi ve hacı olarak da bundan sonra da hayatlarını kendilerine devam ettirmeyi nasip eyle.
Amin.
Hacca gitmeyen kardeşlerimize de hacca gitmeyi nasip ve müyesser eyle. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, niyetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbel Alemin, Dualarımızı Kabe'de, huzuru Resulillah'ta, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan ve kabul buyurulan dualar zümresine ilhakını müstecab eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hocamızdan Allah razı olsun. Şu anda muhterem kardeşlerim, görüşlerimizi kısa bir şekilde yaptıktan sonra araba